Türklerin D N A'sında yazılı bir sembol var ve bu sadece bir hayvan değil. Bozkurt Türk tarihinin en güçlü sembolü. Peki neden kurt? Efsaneye göre çok eski zamanlarda Türkler büyük bir felaketle karşılaştı. Düşmanlar tüm halkı katletti. Sadece on yaşında bir çocuk kaldı. Çocuk ölüme terk edilmişti ama bir dişi bozkurt onu buldu ve kurtardı. Kurt, çocuğu dağlara götürdü, besledi ve büyüttü. Yıllar sonra bu çocuk ve kurdun on oğlu oldu. İşte Türk soyunun başlangıcı. Ama kurdun gücü sadece bununla sınırlı değil. Türk ordularında savaşa girerken kurt ulumalarıyla düşmanları korkutuyorlardı. Göktürklerin sancağında bozkurt başı vardı. Attila'nın miğferinde kurt figürü bulunuyordu. Kurdun özellikleri Türk karakterini yansıtıyor. Özgürlük, cesaret, sadakat, sürü bilinci. Kurt asla esir alınamaz, zincire vurulamaz. Kafeste tutarsanız ölür. Tıpkı Türkler gibi. Bilim insanları diyor ki, Türkler kurdun davranışlarını incelemiş ve savaş stratejilerini buradan geliştirmiş. Sürü halinde avlanma, taktiksel geri çekilme, ani saldırı hepsi kurt taktiği. Yorumlarda söyleyin, siz bozkurt sembolünün gücüne inanıyor musunuz? Modern genetik araştırmalar gösteriyor ki, bazı Türk boylarında gerçekten farklı bir gen dizilimi var. Abone ol ve aramıza katıl. Çünkü bir sonraki videoda Asena'nın inanılmaz hikayesini anlatacağım.